Merhaba arkadaşlar, ben Süzen Bilişim'den Ahmet Bayazıt. E, bugünkü cPanel dersimizde e-posta hesabı açmayı göstereceğiz arkadaşlar. Öncelikle cPanel ile giriş yapıyoruz. Daha sonra şurada posta bölümünden veya şuradan sıkça erişilen alanlardan e-posta hesapları diyoruz. Şimdi bu bölüm etiketinize ilişkilendirilmiş olan e-posta hesaplarını yönetmenizi sağlar diyor. Şimdi e-postamız ne olacak? Buraya istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Mesela bir kurumsal bir siteniz varsa info yapabilirsiniz. Veya bir gelir elde etmek amacıyla reklam yapabilirsiniz. Vesaire. Evet, zaten arkadaş müşteri yapmış. Şimdi ben buraya e, admin diye yazıyorum. Sonra daha sonra şifremizi yazıyoruz arkadaşlar. Tekrar şifremizi onaylamak için yazıyoruz. <clears throat> Daha sonra mailbox quota, yani sınırsız ben size öneririm. Tabi sınırlı yapmak istiyorsanız istediğiniz değeri yazabilirsiniz. Mesela ee, hmm, tam beş bin megabayt beş gigabayt şey kota oluyor. Bunun gibi, ama ben size sınırsız öneririm. Yani sınırsız varken sınırlı yapmak biraz mantıksız. Daha sonra hesap oluşturu diyoruz arkadaşlar. Hesabımız oluşturuldu. Admin metin iki P V P merkezi nokta com. Şuradan mor kısmından webmail'e eriş diyoruz arkadaşlar. Birazcık bekleyeceğiz. Daha sonra admin metin iki P V P merkezi nokta com olarak oturum açtınız diyor. Roundcube ile mi yoksa Secure Mail ile oturum mu açalım diyor. Ben size tavsiyem Roundcube'dir. Ben bayağı kullanıcısıyım. iki yıldan beri kullanıyorum arkadaşlar. Bunu kullandım ama çok pek bir şey anlamadım. Yani arayüzü şey yapamadım, kolaylık sağlayamadı. Ben Roundcube seçiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e-postamız açılmıştır. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Gelecek derste görüşmek üzere.